Evet, geldik bu fasikülün son konusuna. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem ve eşitsizlikler. Bu sefer iki bilinmeyen olacak. Şimdi önce denklemleri verelim. A, B, C sabit gerçek sayılar. A sıfır, B sıfır, A farklı sıfır, B farklı sıfır olduğu zaman A X artı B, B Y eşittir C. Ya da bunu şöyle yazabiliriz. A X artı B Y artı C şeklinde de olabilir bu. Fark etmez. Eksi C artı C fark etmez. Sonuçta bu bir sabit. Eğer hem x'li hem y'li değişken olduğu zaman biz buna birinci dereceden iki bilinmeyenli değişken diyoruz. X'e ve y'ye bağlı. Tabi mesela burada A'ya ve B'ye bağlı da diyebilir. Genelde X ve Y bizim bilinmeyenlerimiz oluyor. Bunu genelde belirtiyorlar soruda. Burada A, B, C katsayılar, X ve Y denklemin değişkenleri oluyor. Burada çözüm kümesi bulurken birinci dereceden denklemde X'i buluyorduk ya. Bu sefer X'i yerine yazıp Y'yi de bulacağız. Çözüm kümesi sıralı ikilerden oluşacak. X virgül Y şeklinde sıralı ikilerden yazılır. Burada birden fazla yöntem var. Birincisi yerine koyma yöntemi. Yani denklemlerden birinden mesela X'i ya da Y'yi çekiyoruz. Diğer denklemde yerine yazdığımız zaman tek değişkene dönüyoruz önce. Sonra sırayla X ve Y değerlerini buluyoruz. Bunları zaten sorularda daha net bir şekilde, daha pratik bir şekilde göstereceğim. Şimdi gelelim ilk sorumuza. Örnek bire. Ne demiş burada? Denklemlerde hangileri birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemdir? Şimdi burada birinci dereceden iki bilinmeyen denklem olması için X ve Y değişkeni olması lazım. E burada baktığım zaman X değişkeni var, Y değişkeni var. Katsayıları üç ve eksi bir eşittir sıfır. Yani aslında bu A X artı B Y eşittir C formuna uyuyor. A eşittir üç, B Y yani B dediğim eksi bir, C dediğim sıfır. Doğru mu? O zaman bu birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir. Bu sağlıyor. Bu sağlamaz çünkü üç x kare var. Birinci dereceden değil zaten. Burada x, y, z var. Burada üç bilinmeyen var. Aşağı baktığımızda x artı y eşittir dokuz. A ve B bir, C dokuz. Bu da tamam. O zaman burası ne oluyor? X artı y dokuz oldu. Yani bu da birinci dereceden iki bilinmeyen denklemdir. Yani A ve D birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem oldu diyorum ve devam ediyorum. iki x artı y on iki x artı y eşittir sekiz denkleminin çözüm kümesi. Şimdi bunu şöyle yapacağız. E, denklem sisteminin çözüm kümesini bulurken önce yerine koyma metodunu bulacağız. O nasıl bir şey? Mesela aşağıdaki denklemden ya da yukarıdan hiç fark etmez. Ben aşağıdan çekeceğim. Y eşittir sekiz eksi x. Bunu getirip yukarıdaki denklemde yerine yazalım. Yerine koyuyoruz yani. iki x artı y yerine sekiz eksi x yazdım eşittir on iki. E buradan ne geldi? iki x eksi x, x, x artı sekiz eşittir on iki, x eşittir dört geldi. Y neydi? sekiz eksi x, yani sekiz eksi dörtten y'yi de ne bulduk? dört bulduk. Zaten benden ne istiyor? Çözüm kümesini istiyor. Çözüm kümesini yazarken sıralı ikili x'i ve y'yi x dört y dört şeklinde dört virgül dört oldu yani çözüm kümem.
Geçiyorum yok etme metoduna. Yok etme yöntemi en çok kullanacağımız yöntemlerden biri. Yani yerine koymayı her zaman kullanmayacağız ama bunu en çok kullanacağız. Şimdi burada iki denklemi alt alta yazacağız. Taraf tarafa toplayarak bilinmeyenlerden birini yok edeceğiz. Yani e, mesela biri diyelim şöyle iki x artı üç y eşittir on bir. Tamamen örnek olsun diye veriyorum. Aşağıda da eksi üç x artı dört y elde edeceğim diyelim. Eşittir e, kaç olsun bu da? on olsun. Bunları taraf tarafa toplayacağım. iki x eksi iki x gidecek. üç y dört y yedi y'yi elde edeceğim. Buradan da yirmi bir olacak. Örneğin y'yi üç bulacağım. Daha sonra bu y değerini gelip herhangi bir denklemde yerine yazacağım. iki x artı üç y yani iki x artı dokuz olacak üç y. Ee, buraya da dokuz yazalım. iki x artı dokuz eşittir on bir. İşte iki x eşittir iki, x eşittir bir olur buradan. Denklemi bu şekilde çözeceğim. Şimdi gel bakalım örneğe. Burada mesela direkt taraf tarafa toplayınca oluyor. Tabi bazen bazı sayıyla çarpmam gerekiyor. Onu da göstereceğim. Bunu taraf tarafa toplayınca x, x daha iki x. Eksi iki artı ikiye gidiyor zaten. on iki altı daha on sekiz. iki x on sekiz ise her tarafı ikiye böldüm. X eşittir dokuz. Şimdi dokuzu ister yukarıdaki denklemde ister aşağıdaki denklemde yerine yazayım. Fark etmez. Yazalım. Mesela x artı ikiye altı ikinci denklemde yerine yazıyorum. dokuz artı iki y eşittir altı. Buradan iki y eşittir eksi üç olur. dokuz eksi dokuz diye geçti karşıya. iki y eşittir eksi üç y dediğim eksi üç bölü iki bulundu. Yani çözüm kümem ne oldu şimdi? X'i dokuz buldum. Y'yi eksi üç bölü iki buldum. dokuza eksi üç bölü iki oldu. Devam ediyorum. Şimdi burada yine denklemi çözeceğim ama burada katsayılar aynı değil. Yani yok edemiyorum. E burada katsayıları yok edecek şekilde bir işlem yapacağım. Mesela burada y'yi yok edelim. Şimdi yukarıda iki y var. Aşağıda y var ya. Aşağıyı eksi iki ile çarpıp taraf tarafa toplayacağım. Yani aslında şu oluyor. Birinci denkleme dokunmadık. X artı iki y eşittir dokuz. İkinci denklemi eksi iki ile çarptığım zaman eksi dört x eksi iki y oluyor. Eşittir eksi on iki, eksi yirmi dört. Eksi iki çarpı on ikiden eksi yirmi dört. Şimdi bunu taraf tarafa toplayalım. X eksi üç x, x eksi dört x eksi üç x pardon. iki y eksi iki y gitti zaten. dokuz eksi yirmi dört eksi on beş. Buradan her tarafa eksi üçe böldüğümde x'i beş buldum. İstediğim denklemde artık yerine yazarım. İlk denklemde yerine yazıyorum. X artı ikiye dokuz yani beş artı ikiye dokuz. Buradan iki y eşittir dört. Y eşittir iki bulunuyor. Yani benim çözüm kümem x beş y iki. beş virgül iki oldu diyebilirim. Geçtim diğer soruya. İşleminin e, çözüm kümesini bulmuş. Şimdi burada hangisini yok etmem önemli değil. Yani aşağı iki ile çarpıp e, aşağı iki ile çarpıp y'leri yok edebilirim. Ya da yukarıya eksi ile çarpıp x'leri yok edebilirim. Bu sefer ben yine e, aşağıyı Eksiyle çarpıp bu sefer taraf tarafa toplayacağım. Yani yaptığım işlemin bir önemi yok. Bir tanesini yok edeceğim. Burada ne olacak şimdi? X eksi x olacak. X'ler gidecek. Eksi iki y eksi y eksi üç y olur. Tabi aşağıyı değil yukarıyı da eksiyle çarpabilirdim. Değişen hiçbir şey yok. Eşittir. iki eksi on dört. Şurası eksi on dört olacak ya. Buradan da artı iki. Eksi on iki geldi. Her tarafı eksi üçe böldüğümde y dört. Herhangi bir denklemde mesela x artı y on dört ya. X artı y, x artı dört on dört ise x'i de on buluruz. Hangi denklemde yazdığımın bir önemi yok. O zaman benim çözüm kümem ne oldu? on virgül dört. Tabi dediğim gibi ben mesela yine x'i yok ettim. Y'yi de yok edebilirdim. Aşağıyı iki ile çarpıp. E, farklı yollar göstermeye çalışıyorum. Şimdi grafik yöntemi. Ax artı by artı c birinci dereceden iki bilinmeyenli her denklem koordinat düzleminde bir doğru belirtir. Yani böyle bir denklem bize doğru belirtecek. Tabi burada y sıfır da olabilir. Yani ax artı c eşittir sıfır da olabilir bu. Fark etmez. Sonuçta bu bir doğru belirtiyor. Zaten bu şekilleri göstereceğiz. İki doğrunun varsa kesim noktası bu denklem sisteminin çözüm kümesidir. Şimdi grafik çizmeyi ve grafikten çözüm kümesi bulmayı görelim. iki x artı y altı doğrusunun grafiğini çiziniz. Burada yapacağım olay şu. Sırayla önce x'e sıfır verip y'yi bulacağız. X sıfır için y eşittir altı olur. Yani x yerine sıfır yazdım. iki x sıfır oldu. Y eşittir altı. Y sıfır için ne olacak? Y'ye sıfır verdiğimde iki x artı sıfır yani iki x eşittir altı. X eşittir üç oldu. Şimdi burada hemen çizgi alayım. Grafik çizeceğim buraya. Şöyle buraya çizelim grafiğimizi. X ekseni, y ekseni, koordinat eksenini çiziyorum şuraya. Şimdi şurası y, şurası x. Şurası da orijin. O noktasıyla sıfırla gösterelim ya da başlangıç noktası sıfıra sıfır çünkü. Şimdi burada x'e sıfır iken y'si altı demek. X sıfır y ekseni üzerinde. X'i sıfır çünkü burada. Y'si altıymış. Y'si sıfır iken x ekseni üzerinde x'i üçmüş. O da şurada olacak. Yapacağım tek şey şunu birleştirmek. Hani grafiği istiyor ya. Şu iki noktadan geçen doğru aslında. Şöyle. Tabi arada burada mesela iki x artı y eşittir altıda örneğin ben x yerine bir yazdığım zaman x yerine bir yazdığım zaman iki artı y eşittir altı, y'yi de dört bulurum. Yani aslında burada şöyle bir nokta da var. bire dört noktası var. Ama bu noktaları tek tek bulmak yerine x'e sıfır ve y'ye sıfır veriyoruz. Bulduğum noktaları birleştirdiğimde kalan bütün noktalar, burada sonsuz tane nokta devam ediyor yukarı aşağı doğru. Kalan bütün noktaları bulmuş oluyorum. Bu şekilde grafiğimi çizdim. Devam ediyorum. X artı y eşittir dört ve x eksi y eşittir iki. Denklem çözüm kümesinin grafik yöntemiyle gösterin. Şimdi normalde öncelikle kesim, kesişim kümesini bulalım bir. Bunları taraf tarafa toplarsam ne olacak burası? iki x, yani denklemi çözüyorum şu an. Eksi y artı y gitti. dört artı iki altı. Buradan x üç geldi.
E, x artı y dörtmüş. X yerine üç yazdığım zaman y'yi de bir bulduk. Yani kesişim noktaları üç virgül bir. Hani bu çözüm kümesi ya. Çözüm kümesi üç virgül bir. Peki bunu grafikte nasıl göstereceğiz? Şöyle göstereceğiz. Şimdi x artı y dördü düşünelim önce. X artı y eşittir dört doğrusu. X'e sıfır verdim. Y'si dört. Y'ye sıfır verdim. X'i dört olur. Hangisine sıfır yazsam diğeri dört çıkıyor. Bir de x eksi y eşittir iki var. X'e sıfır verirsem buradan eksi y iki, yani y dediğim eksi iki. Y'ye sıfır verirsem x eşittir iki. Bunu elde ediyorum. Şimdi o zaman bunların grafiklerini çizelim. İki grafiği çizelim ve kesişim noktasını gösterelim. X ekseni şöyle, y ekseni düzgün çizmeye çalıştım ama biraz yamuk oldu. Şurası y ekseni, şurası x ekseni. Şimdi önce bu x'i dört, y'si dört. X dört şurada, y dört şurada bir yerde. Buradan geçen grafiği çizeyim. Maviyle çizelim. Şuraya da yazayım, yazayım hatta. Ucuna yazıyoruz. Şuraya x artı y eşittir dördün grafiği bu. Şimdi diğerini kırmızıyla göstereceğim. Y'si eksi iki, x'i iki. X iki şurası olsun. Düzgün bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Şurası sıfır noktası, O noktası diyelim. Ya da sıfır da yazılabilir burada. Sayıları yazdığım için sıfır diye yazdık direkt. Ee, y'si eksi iki de şurada bir yerde. Buradan geçen doğruyu çizelim hemen. O da şuradan gidecek. Şöyle bir doğru. Sonsuza doğru gidiyor tabii ki bu. Şimdi burada gördüğünüz gibi burası bir kesişim. Hatta şuraya da e, x eksi y eşittir iki yazalım. E bu kesişim noktasını biz ne bulduk bak? üçe bir. Yani şurası x'i üç, y'si bir. Grafik üzerinde de kesişim noktası tek noktada kesiştiğini rahatlıkla görebiliyoruz ve bunu gösterebiliyoruz. Şimdi geldik grafik yönteminde başka bir ifadeye. Şimdi burada iki tane birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem verildiği zaman ne yapacağız? Bunlar hani bir noktada mı kesişir, paralel mi, çakışık mı? Katsayı oranına bakacağım. A işte A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır. A iki x artı B iki y artı C iki eşittir sıfır. Eğer x'lerin katsayı oranı A bir bölü A iki y'lerin katsayıları oranından farklı ise, B bir bölü B ikiden farklı ise, eşit değilse doğrular bir noktada kesişir. Yani çözüm kümesi tek elemanlıdır. Bu normal çözdüğümüz denklem. X, birini yok ediyorduk. X'i buluyoruz, sonra y'yi buluyoruz gibi. Eğer ki x'lerin katsayı oranı y'lerin katsayı oranına eşit ama bunlar sabit sayılar oranına eşit değil ise bu doğrular paraleldir. Bunlar paralel, hiç ortak noktaları yok. Yani çözüm kümesi boş kümedir. Bunları zaten sorularda tekrar göstereceğim. Eğer ki bütün katsayılar oranı, yani x'lerin katsayı oranı eşittir y'lerin katsayı sayıları oranı, o da eşittir sabit terimler oranı ise zaten bu doğrular birbirinin aynısıdır. Yani sonsuz tane çözüm kümesi vardır. Çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Bunlar çakışık doğrulardır diyeceğiz. Şimdi örneklere geçelim.
Verilen denklem sisteminin çözüm kümeleri kaç elemanlıdır? Şimdi katsayı oranlarına bakacağız. Burada tabii şöyle de yapabiliriz. Hani bu beş ve yedi karşı tarafa atıp hani ax artı by artı c formunda yazabiliriz. Eksi beş eşittir sıfır. Burası da x artı y eksi yedi eşittir sıfır. Ama buradan da direkt o işlemi yapabilirim. Şimdi x'lerin katsayıları oranı üç bölü bir eşittir. Y'lerin katsayı oranı eksi bir bölü bir. Şurası. Zaten buraya bakmama bile gerek yok. Bunlar farklı. Çünkü üç bölü bir üç, eksi bir bölü bir eksi bir. E neydi? X'ler katsayı oranı y'ler katsayı oranından farklıysa buradaki çözüm kümesi tek elemanlı. Yani çözüm kümesi bir elemanlı. Şuraya bir yazalım. Bir elemanlı. E bunu da nasıl buluyorduk? İşte taraf tarafa toplarsam hatta burayı dört x eşittir on iki. X'i üç bulurum. X'i üç bulduktan sonra herhangi bir denklemde yerine yazıp y'yi dört buluyorum. Yani aslında benim buradaki çözüm kümem x üç y dört. X'e üç y'ye dört yazdığım zaman bu benim çözüm kümem. Yani çözüm kümem bir elemanlı. Çözüm kümesini de rahatlıkla bulabiliyorum. Şimdi gelelim şuraya B'ye. Şimdi x'lerin katsayısı oranı iki bölü dört eşittir. Y'lerin katsayı oranı bir bölü iki. Evet, sağlıyor bu eşitliği. Ama bu on iki bölü sekize eşit değil. Eşit değildir. Tabi hocam burada şunu diyebilirsin. Hocam bunu bu tarafa atmam gerekmiyor mu? Fark etmez. Attığım zaman eksi on iki bölü eksi sekizden yine eksiler artı olacak. Şimdi buraya baktığım zaman bunlar paralel. Direkt bunu söyleyebilirim. Çünkü neden? İlk katsayılar oranı birbirine eşit ama buradaki sabit terimlerin oranı birbirine eşit değil. Paralel. Paralel ise neydi bu? Çözüm kümesi boş küme. Yani bunlar kesişmez. Gelelim diğerine. Katsayılar oranı bakıyorum. üç bölü altı eşittir. Eksi iki bölü eksi dört. Bu eşit zaten. bir bölü iki yapar. Eşittir on beş bölü otuz. Ya da eksi on beş bölü eksi otuz karşı attığımdan fark etmez. E bunların hepsi zaten bir bölü ikidir. O yüzden bütün katsayı oranı birbirine eşit olduğu zaman bunun çözüm kümesi sonsuzdur. Yani bunun çözüm kümesine reel sayılar diyeceğiz. X ve Y yerine burada X ve Y yerine ne yazarsak yazalım. Üstte ve ortak olarak ortak olarak tabii ki e, bu denklemi sağlar. X ve Y yerine ne yazarsam yazayım üstte ve altta e, aşağıdaki denklemi sağlar. İki denklemi de sağlar yani. Burada X, X'e göre Y değişecek ama sonuçta ikisinin ortak çözüm kümesi reel sayılar diyebiliriz. Daha doğrusu reel sayılar denmez. E, şöyle yapalım, dur yanlış olmasın. Reel sayılar dediğim zaman çözüm kümesindeki elemanlar tek elemanmış gibi düşünülür. Burada çözüm kümesi sonsuz elemanlı diyelim. Çünkü burada X ve Y bulacağız. Tek bir değer bulmayacağımız için reel sayılar demek yanlış olur. Ama sonsuz elemanlı. Sonsuz tane çözümü vardır. Bütün katsayılar eşit olduğu için. Yani bu doğrular çakışık doğrular. Aynı doğrular aslında. Zaten yukarıyı iki ile çarptığım zaman aşağıdakinin aynısını elde ediyorum. Bu şekilde de düşünebilirim.
Şimdi örnek dokuzdayız. Ne diyor? Denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre. Çözüm kümesi boş küme ise x'lerin katsayısı oranı m bölü iki eşittir y'lerin katsayı oranı altı bölü üç. Zaten o da üç bölü dörtten sabit terim oranından farklı olacak. Yani bunlar paralel diyor. Paralelse katsayı oranından gideceğim. E burada m bölü iki eşittir altı bölü üç iki demek. Burada m dediğim dört bulunur. Oranın iki olması için dört bölü iki olması lazım. Zaten bana m'yi soruyor. Cevabım dört oldu. Örnek ondayız. Çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre sonsuz elemanlıysa x'in katsayısı oranı eşittir y'nin katsayısı oranı, y'nin katsayılar oranı, o da eşittir sabit terim oranı. Bütün oranlar birbirine eşit olacak. Şimdi burası dört bölü sekiz, bir bölü iki. Yani üç bölü a'yı ben bir bölü ikiye dört bölü sekize eşitlediğim zaman a dediğim altı oluyor. Aynı şekilde bir bölü iki eşittir on iki bölü b. Buradan da b dediğim yirmi dört oluyor. Doğru mu? O zaman a artı b altı artı yirmi dörtten otuz oldu. Devam edelim. Geçelim on birinci, on birinci soruya geçeceğim ama ondan önce konu anlatımı var tabii ki. Önce şurayı bir anlatayım. Ondan sonra on birinci soruyla devam edeceğiz. Şimdi burada birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlik var. Yine e, normalde denklemde eşittir olduğu zaman denklem diyorduk. Onun yerine büyük küçük, büyük eşit, küçük eşit geldiği zaman bu yine birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlik geliyor. Burada yine çözüm kümesi sıralı ikilerden oluşacak. Aynı mantık. Şimdi burada bu eşitliği sağlayan bütün e, ikililere eşitliğin çözüm kümesi denir. Yani denklemle aynı mantık. Sadece burada grafik üzerinde taralı bölge olarak gösterilir. Bu ne demek ona bakalım. Şimdi demiş ki verilen eşitliğin çözüm kümesini grafik çizerek gösterin. Şimdi normalde önce şöyle düşünelim. iki x artı y eşittir dördü düşünelim. Burada normalde bunun grafiğini çizmek için x'e sıfır ver, verdim. Y eşittir dört. Y'ye sıfır verdim. iki x artı sıfır yani iki x eşittir dört, x eşittir iki. Şimdi burada normalde eğer ki eşit olsaydı biz bunu çizgi olarak çiziyorduk. Yani şöyle ben bunu şöyle grafiğimi çiziyordum. X ekseni, y eksenini. Şurası y ekseni, şurası x ekseni, şurası orijin. Şimdi noktalarım ne? x iki, y dört. X iki, y dört. Şimdi normalde eğer eşittir deseydi direkt düz çizgi yapıyorduk. Ama burada bir tarafı büyük eşit e, dört ya da küçük eşit dört şeklinde göstereceğiz. Şimdi bir kere burada öncelikle şunu düşünelim. E, rengimizi de kırmızı yapalım. Burada eşitlik olmadığı için bu çizgi çizgi olacak. Yani bu en önemli şeylerden biri. Şöyle şöyle çizgi çizgi geçelim bir önce. Şöyle. Heh.
Tabii düz çizmem gerekiyordu. Biraz yamuk oldu ama tamam. Burayı anladık. Bu çizgi çizgi oldu. Eşitlik olsaydı düz çizgi olacaktı. Peki şimdi bunun büyük dört deyince üst tarafını mı tarayacağım, alt tarafını mı tarayacağım? Burada bunu anlayacağım en kolay yol herhangi bir noktayı denemek. Mesela burada sıfır sıfır. Şu nokta sıfır virgül sıfır ya. X'e sıfır, Y'ye sıfır yazdığımda ne oluyor yukarısı? sıfır büyüktür dört. Bu sağlanıyor mu? Sağlanmıyor. Demek ki alt tarafı değil üst tarafı taramam lazım. Direkt şurayı tarayacağım. Eğer ki sıfır sıfır sağlasaydı sıfır sıfırı içine alan tarafı, yani alt tarafı alacaktım. Zaten bu büyük eşit dört dediğim büyük dört demek. Şu üst tarafı tarıyorum ben direkt. Şu iki x artı y'nin büyük olan kısmı üstü şeklinde. Dediğim gibi noktayı deneyerek burada bir tane herhangi bir noktayı deneyerek bunu çok rahat bulabiliriz. Yani eşitlik olmadığı için kesik kesik yaptım. sıfır sıfır yerine yazdım. Sağlamadığı için sıfır sıfırı almayan kısmı üst tarafı taradım. Direkt grafiğim bu şekilde oldu. Örnek on iki. Eşitliğin çözüm kümesi grafik çizerek gösterin. Şimdi x'e sıfır verdiğim zaman eşittir gibi düşün. X'e sıfır verdim, y'si üç. Y'ye sıfır verdim, x'i üç. Önce eşittir gibi düşündüm. Şimdi küçük eşit olan kısmı alacağım. O ne demek oluyor? Şöyle oluyor. Hemen şimdi grafiğimi çizmeye çalışayım şuraya. X ekseni, Y ekseni. Şurası Y. Şurası X. X'i üç, Y'si üç. X üç şurası. Y üç şurası. Doğru mu? X üç, Y üç. Şurası da orijin. Şimdi bir kere eşitlik olduğu için önce normal düz çizgiyi çizeceğiz. Çünkü eşittir x artı y eşittir üç olduğunda bu düz çizgi oluyor. Şimdi bir de küçük eşit olduğu için altı mı tarayacağım, üstü mü tarayacağım? Şimdi sıfır sıfır verelim. En kolay yöntem bak. Orijini denemek en kolay yöntem. sıfır sıfır verdim. sıfır küçük eşit üç. Doğru bir şey mi bu? Doğru bir şey. Demek ki sıfır sıfır olan yeri tarayacağım. Direkt orijini içine alan yeri, küçük olan kısım alt kısımmış. Direkt bu şekilde altı tarayacağım. İşim bu kadar basit. Şimdi denklem sistemi olduğu zaman bu en zor soru tiplerinden biri. İkili olduğu zaman. Şimdi buradan önce şurası için eşittir gibi düşünüp x'e sıfır verdiğim zaman y eşittir, şu küçüktür yerine eşittir gibi düşün. Y eşittir altıyı elde ederim. Y'ye sıfır verdiğim zaman iki x eşittir altı, x eşittir üç. Şimdi önce grafik çizeceğim ya. Buraya geldim, x eksi y eşittir iki gibi düşün. X'e sıfır verdim. Y'si eksi y eşittir iki, y eksi iki olur. Şu küçüktür yerine eşittir gibi düşünüyorum önce. Y'ye sıfır verelim. X eşittir iki geldi. Şimdi bunun grafiğini çizeceğiz. Önce çizgi yapalım. Şu alta çizeyim hatta bu sefer. X, şu da y olsun. Tam çizgi üzerinde de kolay oluyor çizmesi. X'e y diye çizdik burayı. Şimdi noktalarımı işaretleyeyim. Şurası y, şurası x. Birincisi neydi? X'e üç, y'si altı. X eşittir üç şurası olsun.
Şurası orijin olsun. Birim kare üzerine çizdim. iki, dört, altı. Y eşittir altı da şurası mesela. Doğru mu? Bu y eşittir altı. Diğerini de kırmızıyla göstereceğim. Ee, x, y eksi iki, x iki. Y eksi iki şurası. X iki şurası. Şurası iki. Şurası eksi iki. Şimdi buradan çizelim sırayla. Kırmızıyı çiziyorum önce. Bu doğrum bu. Ama tabi burada şöyle yapacağım. Kesik kesik çizeceğim. Onu atlamayalım. Eşitlik olmadığı için ikisinden de kesik kesik çizeceğim. Yani şöyle. Çünkü eşitlik yok. Yani üzeri dahil değil. Kesik kesik oldu. Diğerini de kesik kesik çizeyim. Rengini değiştireyim. Ee, x üç y altı mı demiştik? Evet, o da şöyle bir şey olacak. Şuradan altıdan ve üçten kesik kesik çizdim. Şimdi tarayacağım bölge neresi? Burası önemli. Şimdi iki x artı y küçük altı ya sıfır sıfır yazdığım zaman sıfır küçük altı sağlıyor. Yani şu üçe altı olan kısımda altı tarayacağım. Önce hangisinde hangi tarafı tarayacağım onu buldum. Kırmızıya gelelim. sıfır sıfır yazalım. sıfır büyük iki. Bu sağlanmıyor. Yani bu sefer kırmızı grafik sıfır sıfır almayacak. Mavi grafik alıyor da kırmızı grafik büyük olan kısmı x eksi y büyük eşit iki demek, aşağıyı tarayacaksın demek. Şimdi burada benim için önemli olan ortak kısım. Ortak kısım neresi oluyor zaten burada? Hem kırmızının hem yeşilin olduğu yer. Şöyle göstereyim. Benim boyayacağım yer aslında şu yeşille gösterdiğim yer. Direkt şuraları düşünebilirim. Benim çözüm kümem, grafik üzerindeki çizimim şu ara bölge. Şu ikisi arasında, bu tabi aşağı doğru devam edecek. Şu ara bölge benim çözüm kümem oldu. Grafiğimizi de çizdik. Tabi istesek buradaki kesim noktasını da bulabiliriz ama gerek yok. Şu iki denklemi çözerek kesim noktasını da bulabiliriz. Bu şekilde e, grafikleri de göstermiş olduk ve buradaki e, konu anlatımımız bitmiş oldu. Şimdi eşitlikle ilgili, iki bilinmeyen eşitliklerle ilgili testleri çözeceğiz ve bu fasikülü bitireceğiz. Şimdi diğer videoya geçebiliriz.